LİSAR tanıtım videosuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Merve. İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden bu yıl mezun oldum. Tasavvuf Anabilim Dalı'nda yüksek lisansa başlayacağım inşallah. EDEP'te de ihtisas birinci kademeyi bitirdim. E, LİSAR'da yaklaşık ben üçüncü sınıftayken ders vermeye başlamıştım. dördüncü sınıfta koordinatör oldum. Öncelikle LİSAR nedir? LİSAR, İstanbul'da lise eğitimi görmekte olan öğrencilerimize yönelik uyguladığımız bir program. Programımız iki yıllık. Genelde dokuzuncu ve onuncu sınıfların başvurmasını istiyoruz. Çünkü on birinci sınıftan başvurduğunda ikinci yıllarında son sınav yılları oluyor ve biraz programda aksaklık yaşıyorlar. O yüzden dokuzuncu ve onuncu sınıfların başvuracağı bir program. Programımız hafta sonu pazar günü saat, saat ondan on beşe kadar vesaire oluyor. Mini edep gibi düşünebiliriz. Yani hem İslami ilimler hem de sosyal bilimler alanında derslerimiz var. Derslerimizin içeriği hadis, tefsir, siyer, ilmihal, Kur'an-ı Kerim. Bunun haricinde kitap tahlili, film tahlili, psikoloji, sosyoloji gibi sosyal bilimler alanı derslerimiz var. Aynı zamanda Arapça ve Osmanlıca seçmeli derslerimiz mevcut. Bahar ve güz dönemindeki programlarımızda daha çok EDEP Onur programındaki üst kademedeki öğrencilerimiz ders vermekte, aynı zamanda ihtisas öğrencilerimiz ders vermekte. Programımızın bir diğer amacı EDEP'te eğitim görmekte olan öğrencilerin de kendilerini geliştirebilmeleri. Yani bir yerden e, ilim alırken aynı zamanda o ilmin sadakası olarak, zekatı olarak onları verebilmeleri. Bu sayede de kendilerini geliştirebilmeleri. Bir abla kardeş ilişkisi kurulsun istiyoruz LİSAR'da. Bir ünsiyet oluşsun istiyoruz. Bu açıdan e, EDEP bize bu fırsatı da sunmakta. Bunun haricinde bu yaz ilk kez LİSAR Yaz Programı düzenledik ve bu programda şehir dışından öğrencilerimize kabul ettik. Şimdi yanımızda bu arkadaşlarımız var.
Ben Gülnihal, İstanbul'da yaşıyorum. onuncu sınıf öğrencisiyim.
Ben Süreyya Nur. Ee, Amasya'dan geliyorum. Liseden mezun oldum.
Bilge ben. Burdur'dan geliyorum. Ben de bu sene liseden mezun oldum.
Emine Ebrar ben. Konya'dan geliyorum. Bu sene onuncu sınıfım.
Kimler başvurabilir, nasıl başvurabilir? Öncelikle biz bir başvuru formu gönderiyoruz. Bu formu alan Bilge. <laughs>
<laughs> Evet, e, LİSAR başvuru formunda neler var, ne, ne tarz sorular var? Mesela burada kitap tahlil derslerimiz oluyor. Kitap okuyup okumadığımızı, hobilerimizi, e, bir alimi, bir ilim insanını takip edip etmediğimizi, e, ve bir niyet mektubu, e, var formda. Bunları doldurduktan sonra eğer hani buradan geçerli not alırsanız mülakata çağrılıyorsunuz. Mülakatta hani hiç korkulacak bir şey değil. Kim bu öğrenci? Programımıza uyum sağlayabilecek mi? Gerçekten istekli mi? Bunları ölçmek için çağırıyorlar. E, niyet mektubundan bahsedebilirsin biraz Gülnihal.
Ee, Evet, demin niyet mektubu, mektubu geçti ama biraz belirsiz kalmış olabilir.
Hı hı.
O yüzden bunu açıklayabiliriz. Niyet mektubu ilk baştaki kayıt formunda olan sizin isteklerinizi, hedeflerinizi ve mesela gelecekte kendinizi gördüğünüz yeri Size soran ve sonrasında sizin aslında profilinizi belirleyen bir mektup. Burada işte sizin geçmişte neler yaptığınızı, birikimlerinizi, gelecekte ne yapmayı düşündüğünüzü ve neden aslında buraya geldiğinize dair şeyleri yazmanız gerekiyor ki karşı taraf okusun ve hmm, bu kişi gelmeli mi, yeterli şeye sahip mi ve bizim bu vereceğimiz, e, kaliteli eğitimleri alabilecek kapasitede mi? Bu tarz şeyleri aslında bize daha katılım olmadan önce sorarak öğrenci profilini de yükselterek dersleri olabilecek en verimli hale getiriyorlar. Yani sonrasında ben mesela İstanbul'da yaşıyorum demiştim. Emine Ebrar e, şehir dışından geldi. Şehir dışından geliyor olması onu nasıl etkiliyor, onu konuşabiliriz belki.
Ben aslında e, hocaları çok beğendim. İslam ilimler alanında kendisini geliştirmiş hocalarla e, ilmimi üst seviyeye taşımak istedim. E, Ayrıca İstanbul'da olması da beni çekti tabii.
Benimki de aynı şekilde. Eee, hem ilim öğrenip hem de, eee, ders programımız çok yoğun olmadığı için ve hafta içi de bir günümüz boş olduğu için hem İstanbul'u gezmeye vaktimiz oluyor hem, eee, istediğimiz ilimi görebiliyoruz. Dersler de çok eğlenceli geçiyor. Aslında yaz tatilimizi geçirebileceğimiz en verimli şekilde geçiriyoruz.
Hem
Bizim de mesela yani program başvuru, birçok başvuru var ve diyorlar bize hani neye göre seçiyorsunuz? Biz tamamen yani en çok önemsediğimiz hususlardan birisi devam zorunluluğu. Devam etmesini istiyoruz. Çünkü bu, bu gönüllü bir program ve öğrencinin istekle gelmesini istiyoruz ki hani buradaki olan öğrencilerimiz de istekli gelen öğrencilerimiz olduğu için derste onu hissediyorsunuz yani her
Hı hı.
Evet.
öğrenci gerçekten.
Sorduğu sorudan, verdiği cevaptan.
Evet.
Aynen öyle. Aynı zamanda bir bağ oluşmasını istiyoruz. LİSAR ve EDEP'teki öğrenciler arasında da böyle bir ünsiyet kurulsun istiyoruz. Onun haricinde EDEP'e devam etmelerini tabii ki isteriz. Aynı, yani bu LİSAR'a başvuran öğrenciler, e, EDEP'e ileride üniversite kazandıklarında, EDEP'e başvurduklarında bu onlar için bayağı bir artı olacak.
Evet. Evet. Ben hatta, eee, LİSAR'a geldim ve EDEP'e başvurmayı düşünüyorum inşallah. Hatta başvurdum.
Mesela ben şey merak ediyorum. Ben buraya, ben de aynı şekilde Anadolu'dan yetişip büyüyüp üniversiteyi kazanınca buraya gelmiştim. Siz daha lisedeyken şehir dışında bir eğitim programına geliyorsunuz. Ve benim de mesela kafamda böyle çok soru işaretleri vardı. Yani sizin de eminim vardır. Onları biraz açabilir misin? Yani sizin buraya gelirken böyle korktuğunuz bir şey var mıydı? E, endişeleriniz var mıydı? Yurda geleceksiniz, tanımadığınız insanlar vesaire. Bu hususta nasıl, ne gibi bir süreç yaşadınız?
Ya aslında bakarsanız altı hafta çok uzun bir süre. Yani alışamadığınızda gerçekten zorlayacak bir süre. Ama burada o kadar güzel ablalarla, özellikle aniselerimizle o kadar güzel bir bağ vardı ki aramızda, manevi bir havamız vardı. O yüzden hiçbir zaman böyle bir yokluk ya da özlem çekmedim.
Şimdi anise derken E, ne demek istedik? Bu videoyu bilmeyenler <laughs>
Evet.
Evet, o Anise kaçtı dedim Süreyya anlatacak.
bu videoyu izlerken
<laughs>
Olsun olsun. Anise yani danışman ablalarımız, e, bizleri yakından tanıyan, e, bize yardıma ihtiyacımız olduğunda yardım eden ablalarımız. Her beş kişiye bir tane anisemiz veriliyor. Bizlerle yakından ilgileniyorlar. Bir derdimiz, sıkıntımız olursa direkt onların yanına gidebiliyoruz. Onlarla sohbet ediyoruz. Gerek, e, aniselerimiz olsun, gerek yurttaki her ablamız olsun bizlere çok yardımcı oldular. Onun için hiç yabancılık çekmiyorsunuz buraya gelince. Hele ben yurtta kaldım burada. E, direkt yurtta tanışma gecesi yaptık. E, ablalar bizle ilgilendi, şakalar düzenledik, etkinlikler yaptık.
Yani bu aniseler aslında biraz şu anki toplumumuzda her şey maddiyata indirgendiği için biraz da manevi yönümüz, yönün, yönden ruhumuzun doyurulmasına daha yardımcı oluyor, daha bunu sağlıyor diyebiliriz. Ve anise deyince sadece işte bir tane diye düşünmeyin. İşte her birimize özel, işte beşimize bir tane özel var ama aslında siz canınız sıkıldığında herhangi bir kapıyı bile çaldığınızda direkt yani size her türden yardımcı olabilecek a-, ablalarla, aniselerinizle tanışıyorsunuz. Mesela işte bizim bazı derslerimizde Kur'an-ı Kerim olsun, maharat dersimiz olsun. Bu derslerimizde yine edepte eğitim gören kişiler katıldı ve derse yani oda numaralarını söyleyerek başladılar. İşte bak şey bile olsa, şu bile olsa gelebilirsiniz, yardımcı oluruz. Yani bunlar aslında bu ortamın daha samimi, daha güzel ve aslında bir, e, aile ortamı gibi olmasını sağlıyor diyebilirim ben yani.
Evet, geldiğinizde siz de o samimi havayı hissedeceksiniz.
Evet. Bir de burada tanıştığımız insanlar bilmiyorum. Yani o gönül bağını hissettim ben. Sanki böyle bir yerden tanıyormuşum gibi. Bilmiyorum sizde hiç oldu mu ama çok evet
Özellikle Merve ablamız. <laughs>
Evet.
çok böyle hani iyi hissediyor insan. Hiç yabancılık çekmedim elhamdülillah. Çok güzeldi. Herkes birbirine samimi şekilde davranıyor. Yani şehir dışından gelecekseniz ki gelin. <chuckles> Eee, aynen çekinmeyin yani rahat bir ortam.
Çekinmeyin asla.
Çok güzel.
Bence zaten günümüzde en eksik olan hususlardan
Hı hı.
Evet.
birisi de o. Yani hani bize hep şey diyorlar işte liseliler, işte yeni nesil şöyle kötü, liseliler şu halde bu halde.
Evet. Hı hı.
Aynısını bizler için de söylüyorlardı bizim üstümüzdekiler.
Hı hı.
Fakat biz yani eğer bir uçuruma giden bir yol varsa neden oradaki bir geçit olmayalım? Yani bu tamamen amacımız ve bu yüzden hani daha çok sizinle birlikte yakın olmamız gerekir diye düşünüyorum. Ve en önemli hususlardan birisi de bence eksik olan şey maneviyat birazcık.
Hı hı.
O yüzden olabildiğince biz, e, liselilerle ar-, yani abla kardeş ilişkisini kurmayı çok çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Bu, yani bu programın genel amacı da o. E, o yüzden zaten şehir dışından öğrencilerimizi hani bu dönem kabul edip işte bu programın altından kalkabiliriz diye düşündük.
Hı hı.
Elhamdülillah.
Evet.
İnşallah yarın bitiyor programımız. Tabii bunun haricinde farklı etkinlikler de yaptık biz.
Evet.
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 Ayasofya gezimiz oldu.
Randevu Kütüphanesine gittik.
Geziler, evet.
Fuat Sezgin hakkında bir kitap okuyup müzesini ziyaret etme fırsatımız oldu.
Evet, çok etkili oldu. Hem, e, kitap tahlilini yaptık, hem müzesini gezdik, müzede rehberimiz oldu.
Aynı zamanda demin kitap tahlillerinden bahsettik. Bu kitap tahlillerinde farklı bir branş okuyan ablalarımızın bize gelip bu konu hakkında fikir veriyor oluşu aslında bizim, e, daha üniversiteye başlamamış lise çağındaki öğrenciler için farklı bölümlerdeki insanlarla iletişim kurup gelecekte ben ne yapacağım sorusuna bir yardım, bir yardım eli uzatmak gibi oldu ve mesela bunun içinde bir tercih dönemi gecesi gibi bir şey yapıldı ve mesela işte ikramlar olsun, farklı farklı on on beş yirmi böl-, farklı bölümden ablalarımız gelip işte konuştu. Ben nerede okuyorum, niye bölümü seçtim, bölümde sizi neler bekliyor. Bu da aslında geleceğimiz için yani güzel bir yatırım oldu yani diyebiliriz.
Evet, mesela, e, aranızdan mezun olup, e, üniversite sınavına girip tercih yapacaklar varsa, e, hiç çekinmeden buraya gelebilirler. Çünkü burada hangi mesleği seçecekseniz, hangi üniversiteyi düşünüyorsanız ya bolca her meslekten abla var ve onlarla yakından e, konuşabilirsiniz. Ben de, e, bu konuda, e, EDEP yurdundan çok faydalandım. EDEP'teki ablalarımızdan çok faydalandım. E, LİSAR'daki hocalarımızdan da çok faydalandım. Yani mezun...
Bu arada Süreyya mezun oldu yeni ve, e, İstanbul'da tıp kazandı.
Evet. Evet.
Arkadaşımızı tebrik ediyoruz.
Evet. Teşekkür ederim.
<laughs> Tercih dönemini birlikte yaptık burada.
Evet.
Beraber sevindik, beraber tercih yaptık gibi oldu.
Evet. Sorularınız varsa yani, e, yeni mezun olmuş olanlar hakkında da çok güzel ilerliyor süreç. İşte tercihim olacak, yurt olacak, başvurular başlayacak, nasıl gideceğim, şimdi katılamam, yoğun geçer, iş, yapacak işlerim var. Böyle şeyler düşünmeyin. Çünkü, e, aksine burada, e, sorularınıza direkt cevap bulduğunuz için süreç daha hızlı ilerliyor. Ve İstanbul'da okuyacaksanız üniversiteyi görme imkanınız olabiliyor. Ya da sürece alışma imkanınız oluyor.
Evet.
Daha önce hiç yurtta kalmamışsınız, e, yurtta kalıyorsunuz. O da çok güzel geçiyor.
Bir de liseden mezun olduktan sonra insan Y K S sonucunu beklerken hani böyle bir boşluğa düşeceğim, ne yapacağım bu yaz gibi hissediyor. Ben de hani buraya geldim ve yani hayatımdaki en dolu, en verimli yazdı. Ee, burada hani İslami ilimlerden farklı olarak sosyal bilimler de görüyoruz. Hatta burada çok bahsedildi, çok kez duyduk hani iki kanatlı olmak. Çok güzel bir tasvir olmuş bence bu. Hani benim kalbime dokunan bir tasvirdi, çok hoşuma gitti. Hani derslerimizde gerçekten İslami ve sosyal olarak full yani bulabilirsiniz. Çok verimli geçiyor. Hani dersler hakkında da biraz bahsedecek olursak.
Yani mesela şey, diğer taraf olarak bir İslami dedik, bir de diğer taraf olarak zerafet dersi gördük. Siz belki şu ana kadar hiç zerafet dersi gördünüz mü bilmiyorum ama hoca bize ilk ders dedi işte siz zerafet dersinden ne bekliyorsunuz? Bazıları dedi işte kitap mı taşıyacağız ya da bazıları dedi diz kırmayı mı öğreneceğiz vesaire.
Evet, kitap böyle.
Yani, e, aslında baktığımızda onları öğrenmedik tabii ki de. Siz bilmiyorum hiç zerafet şeyine katıldınız mı ama mesela bizim okulumuzda bir kulüp olmuştu. Öğlen arasında ayna hediye ettiler falan, o tarz şeyler yok burada.
Burada biz zerafet dersinde Talimül Müteallim kitabını okuyarak, e, tahlil ettik ve aslında baktığımızda günümüzde insanlar bencillik üzerine yaşıyorlar ve tamamen kendilerini, kendi çıkarlarını düşünüyorlar. Ama biz zerafet dersinde aslında önemli olan ince ruha sahip olup bu ince ruha nasıl ulaşabiliriz, biz nasıl gerçekten insan olabiliriz sorusuna cevap arayarak daha işte kendimizi, kendi nefsimizi terbiye olsun, kendimizi daha iyi bir şekilde yönetebilmek olsun vesaire. Yani bir nevi psikoloji, bir nevi kişisel gelişim, bir nevi de aslında zerafetin ta kendisini bu derste gördük diyebiliriz.
Evet.
Yani günün sonunda kitap taşımadık ama kitap taşımaktan çok daha büyük şeyler başardığımızı diyebilirim açıkçası.
Evet. Zarafet dersinde okuduğumuz Talimül Müteallim kitabında da aslında, e, burada ilim öğreniyoruz ve o ilimi nasıl en güzel şekilde öğrenebiliriz? İlim öğreten kişiye karşı nasıl davranmamız gerekir? İlim öğrenirken, e, yani kişinin ahlakı nasıl olmalı? Bunları da öğrendik.
Aslında temelde fiziksel zarafet değil de iç zarafeti öğrenmiş
Hı hı.
Evet.
olduk. Hatta babam beni her aradığında hani o kadar ilgisini çekmiş ki zarafetlendin mi diye arıyordu her defasında.
Daha sonra tefsir derslerimiz oldu ve tefsir dersinde de benim dikkatimi en çok çeken şey, e, hocamızın Kur'an'daki ayetleri teker teker harf harf Arapçadan Türkçe'ye çevirmesiydi. Bir mealde okurken mesela alamayacağımız duyguları tefsir dersinde yaşayarak öğrendik. Mesela Kur'an'ı aslında yaşantımıza geçirmemiz gerektiğini, direkt okuyarak monoton bir şekilde değil de hissetmemiz gerektiğini anladık.
Bu noktada belki ben şundan bahsedebilirim. Biz bu LİSAR eğitimlerinde hem İslami olsun hem daha sosyal bilimler olsun, biz bunları mesela herhangi bir kursa gittiğinizde size sloganik olarak işte namazını kılmalısın, doğru söz söylemelisin, işte cennete gitmek için şunları şunları yapmalısın diye sloganik maddelerde bulunur ve bunlar aslında hiçbirimiz için yeteri kadar yeterli olmaz ve gerçekten bize işlemezler. Ama biz burada tüm LİSAR eğitimlerinde işte tefsir olsun, fıkıh olsun, hadis olsun, siyer olsun, her birinde biz neden bunları yapmamız gerektiğini temellendirerek öğreniyoruz. Hocalar mesela bu demin bahsettiğimiz maddeleri teker teker işte neden işte yapmalısın? Aslında amaçları sloganı sana sunmak değil, bu sloganı nasıl oluşturduk ve neden oluşturduğu vermek ve aslında sizin ruhunuza bunları işliyor olmak, su üzerine yazı yazmamak gibi diyebiliriz. Yani mesela bu noktada fıkıh hakkında neler söyleyebilirsiniz? Fıkıh dersinde yaptıklarımızdan bahsetmemiz gerekirse.
Fıkıh konusunda bilinmesi gereken seksen sekiz soru kitabını inceledik. O şekilde derslerimizi işledik. Yani çok güncel sorular, şu anda hepimizin aklına takılan sorular.
Hadis dersimizde de Yavuz hocamız e, o kadar zevkle geliyordu ki derse neredeyse hiçbir zaman masasındaki çay bitmedi. E, biz de ders sonunda genellikle deşarj olmuş bir şekilde çıkıyorduk.
Evet, hatta, e, kısıtlı bir zamanımız olduğu için hocamız hep derdi ki, e, Ben size bu kısıtlı zamanda hayatınıza geçirebileceğiniz en önemli bilgileri vermeye çalıştım derdim. Hafızlık yapa- yapmayı düşünenleriniz varsa, hafızlık yapanlar varsa ya da bitirmişseniz hiç çekinceniz olmasın. Buraya gelip e, tekrar edebilirsiniz. Hocamız e, çok ilgili. Gerçekten her sabah ezberlerimizi alıyor. Gerek buradaki ablalarımız olsun, hafız ablalarımız olsun onlara verebilirsiniz. Yani burada hafızlığınızı çok güzel bir şekilde devam ettirebilirsiniz.
Mesela işte bir hafta felsefe gördük, sosyoloji gördük ve bunlar da demin bahsettiğimiz iki kanatlı olmanın hem İslami yanı demin bahsettiğimiz gibi hem biraz daha sosyal bilimler yönü ve bu açıdan iki türlü de aslında biz beslenmiş olduk ve bu derslerde hiç şey geçmedi işte. Demin de bahsettik, akademik böyle çok üst düzey asla sıkı bir şekilde değil. Mesela bir hafta gittik çayımızı aldık, bir hafta hocamız fıkıh dersine bize çikolata ikram etti. Yani o yüzden bu tarz samimi ortamlar sizi ilme daha çok bağlıyor ve daha verimli olmasını da sağlıyor aslında.
Evet. Peki LİSAR kayıtlarını ne zaman yapabiliriz Merve abla?
LİSAR kayıtlarımız bizim güz dönemi başlangıcında oluyor. Genelde sosyal medya hesaplarımızdan paylaşım yapıyoruz. Eylül ayının sonlarına doğru, e, bizim başvurularımız başlıyor. EDEP'in sitesinden ve LİSAR Akademi Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Programımıza istekli, ilgili, ilmi seven her öğrenciyi bekliyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edebilirsiniz.
Seneye görüşürüz.
Hoşça kalın.